Evet, evet tabii istiyoruz. Ee, <clears throat> ama ben önce sizin fikrinizi öğrenmek isterim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani siz ne tür mekanlardan hoşlanırsınız? Hani mobilya olsun, halı, perde falan. Eviniz var mı? Varsa nasıl bir ev mesela?
Tabii ki evim var. Hani ben sadelikten yanayım. İşlevsel ve konforlu evleri severim. Şıklığa da önem veririm. Ama asıl olan benim için evin maneviyatıdır.
Hmm. Manevi değerleri önemsiyorsunuz öyle mi? Çok güzel. Çok güzel.
Evet, yani ailem ve sevdiklerim benim için her şeyden önde gelirler.
Sevdiklerim derken kaç taneler mesela? Oh, çok eşli misiniz maazallah?
Efendim Didem.
Ee, ne haber İbrahim? Ee, şey ben Hayat'la konuşabildim mi diye merak ettim de.
Daha iyisini yaptım.
Aa, öyle mi? Ne yaptın?
Murat'la konuştum. Hayatı üzersek karşısında beni bulacağını söyledim.
Ee, o ne dedi peki?
Bu durumdan pek hoşlandığı söylenemez.
Ee, peki o zaman ben seni daha fazla tutmayayım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İşine başa düştü kızım Dido. Sana senden başka kimsenin faydası yok net.
Peki efendim çocuk mocuk düşünüyor musunuz?
Anlamadım.
Malumunuz şimdiki gençler bir tuhaf. Böyle nikahsız yaşayanlar mı dersiniz? Efendim evlenip de çocuk sahibi olmak istemeyenler mi dersiniz?
Gir.
Kahveleriniz.
Eyvah hayat! Yani eyvah! Ee, sıcaksa hayat da olmaz diyecektim ben. Benim dişler takma. Sıcak bir şey içince yapışkanı gevşiyor.
Anladım, anladım. Ben de hayat deyince tanışıyorsunuz sandım. Hayat benim asistanım Emine Hanım.
Emine Hanım.
Evet, kendisi Katarlı otel zinciri sahibi.
Öyle mi?
Memnun oldum Katarlı Emine Hanım. Sizin burada ne... Ee, ne yapıyorsunuz siz burada? Arayıp gelemeyeceğinizi söylemiştiniz.
Vallahi oldu bir şeyler işte. Ben de şu an pek işin içinden çıkamıyorum.
Bu arada Emine Hanım, ee, Hayat Hanım'ın C V'si oldukça iyidir. Kendisi altı dil biliyor. Hatta dillerden bir tanesi de Arapça.
Maşallah, maşallah.
Siz de bir şey söylemek ister misiniz?
Ne gibi?
Arapça yani.
İsterim, isterim hem de çok isterim. Seyil meyil keyfül hakikat hayırdır.
Hicabül ayetül katiyen kat, kayıtsız şahsiyen.
Hesaben halleyi mahalleyül fenayen.
O. Fırkayı amalen ayülül kat'iye farziye eşe e, zaptelül e, yallah vallah eyvallah.
Evet. Ne diyor?
Yok, son derece kadınsal bir sohbet, bence çevirmese daha iyi, münasip değil.
Ee, izninizle bu işi daha fazla sarpa sarmadan ben işimin başına döneyim. Ya anne sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Murat'ın odasında ne işin var senin?
Bunları biraz croplayalım. Sen bu dediklerimi yap, sonra tekrar çalışırız. Efendim?
İbrahim yetiş, burası Arap saçına dönmek üzere.
Ne oldu ki?
Annem Sarte'ye gelmiş şu an Murat'ın odasında.
Onun orada ne işi varmış?
Ben de bilmiyorum. Murat annemi şu an Katarlı bir iş kadını sanıyor. Ya bir şeyler yapmamız lazım. Hadi ben Murat'ı bir yolunu bulup odadan çıkarım. Ama annem işleri daha fazla karıştırmadan birinin gelip onu alması lazım. Koş.
Tamam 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 sakin ol. Geldim ben. Hemen geliyorum.
Tasarımcılarımız iç mimarlarınıza görüşür zaten. Ama dilerseniz konsept çizgisini baz alıp e, daha başka bir çalışmalar da yapabiliriz.
Hı. Tabii canım, tabii onlar hallederler. Kendi aralarında hallederler, çözer, yaparlar. Hatta pek de güzel yaparlar. Yalnız e, böyle olacaksa haşır huşur nevresimler istemem ben. Böyle olacaksa saten, pamuklu, güzelinden olsun. Aynalar böyle zarif, ince göstersin. Efendim perdeler kolay sökülebilir olsun. Böyle me- mekanizmaydı falandı filandı. Onlarla uğraştırmayın bizi anacığım.
Hı hı. Hı hı. Ee, gir.
Ee, Murat Bey, biliyorum toplantıdasınız, bölüyorum kusura bakmayın ama Azime Hanım geldi. Sanırım acil bir durum var.
Acil bir durum derken bizimkilerden birine bir şey mi olmuş yoksa?
O kadar büyük bir şey olduğunu sanmıyorum ama Nejat Bey'in odasını aldım şimdilik.
Çok özür dilerim, benim gitmem gerekiyor.
Yok rica ederim, siz beni düşünmeyin. Buyurun gidin, ben beklerim.
Tamam Hayat Hanım size ilgilenir zaten.
Ay aile çok önemli tabii ki. Buyurun buyurun.
Sen ne yaptığını sanıyorsun anne ya? Senin burada ne işin var?
Hüviyetini düşürmüşsün, ben de alayım onu getireyim dedim. Ee, uğraşmayasın diye. Ee, baktım ki sonra ay bir de ne göreyim, ben seninkinin odasındayım.